Merhaba, Betonarme dersiyle beraberiz. Bugünkü dersimizde betonarme kirişler konusunu genel esaslarıyla teorik olarak göreceğiz. Önümüzdeki iki derste de soru çözmeyi planlıyorum. Bugün bir tasarım esaslarına kadar bahsedelim. Neyin ne olduğunu bilelim. Önümüzdeki derslerde de soru çözerek pekiştirmeyi sağlayacağız. Betonarme kirişler 3 sınıfta toplanabiliyor. 1. Çerçeve kirişler. 2. Tali yani ikincil saplama kirişler. 3. Yüksek gövdeli kirişler olarak ayrılabilir. Çerçeve kirişlerde süneklik düzeyi yüksek olan ve süneklik düzeyi normal olan kirişler diye ikiye ayrılabilir. Kolon veya perdeleri birbirine bağlayan kirişlerdir çerçeve kirişleri. Bizler normal ülkemizde konut inşaatının fazla olması sebebiyle daha çok çerçeve kirişleriyle karşılaşacağımızı sizlere söyleyelim. Tali kirişler de normal çerçeve kirişlerine saplama olarak, tekil yük olarak yüklenen kirişlerdir. Bunlar yapılabilir ama yapılması çok tavsiye edilmez bu kirişlerin. Kirişlerde burulmaya neden olacağı için tali kirişlerin fazla yapılmasını biz istemeyiz. Ve yüksek gövdeli kirişler var. Yüksek kirişler de basit eğilmedeki Bernoulli-Navier hipotezi, yani düzlem kesit eğilmeden sonra da düzlem kalır hipotezi geçerlidir. Deprem yönetmeliğine göre kirişin tasarım eksenel basınç kuvveti yani ND 0.1 FCK çarpı AC'den daha küçük veya eşit olmak durumundaysa kiriş gibi eğilme elemanı olarak hesaplanabilir. Aksi halde yani ND büyük 0.1 FCK çarpı AC ise kolon gibi kolonlar için verilen donatı kurallarına uymak zorundadır. Yüksek gövdeli kirişlerde bunlara uymak durumunda oluyoruz. Bu iki eşitliği sağlayıp sağlamadığı durumuna göre. Kolonlarda maksimum ND en büyük eksenel basınç kuvveti ise yani maksimum ND 0.5 FCK çarpı AC'den daha küçük eşit ise kullanılabiliyor. Bunu kolonlar konusunda geldiğimizde de detaylı bir şekilde göreceğiz. Bu nedenle yüksek gövdeli kirişleri kolon gibi çalışıp çalışmadığını o zaman inceleyebiliriz. Şimdi biz çerçeve kirişlerden daha çok bahsedeceğiz. K1A. Kiriş gövde genişliği ne olmalı? BV 250 milimden yani 25 santimetreden daha büyük veya eşit olmak zorundadır. Kirişimizi şurada şöyle gösterebiliriz. Altında bir duvar, üzerinde bir döşeme var ise ve döşemenin kalınlığı T, duvarın genişliği BC ise BV kirişin genişliği BC artı kiriş yüksekliğinden daha küçük olmak zorunda. Birincisi bu. İkincisi de BV kirişi bölü 3,5'dan daha büyük olmak zorunda. Yani BV bu iki denklemi sağlayacak şekilde bir ara değerde olmalı. Bu kurallar çerçeve kirişleri için geçerlidir. İkincil kirişler için mecburi değildir. Yani tali saplama kirişleri için geçerli değildir. Perdeleri bağlayan kirişlerde de, yani bağ kirişlerinde bağ kirişlerinin gövde genişliği perde kalınlığından az olmamak üzere 25 santimden az olabilir. Mesela bodrum perdelerinde çepeçevre perde yapıyorsak bodrumu, orada çepeçevre perde 20 santim olabiliyorsa eğer, perdenin üzerindeki bağ kirişi de ve altındaki bağ kirişi de 20 santim olabilir. Bu perde olma durumunda 25 santim kuralı gözetilmez. Kiriş yükseklikleri ne olmalıdır? Kiriş yükseklikleri 300 mm ve 3H. H kirişe oturan döşemenin kalınlığı olmak üzere kiriş yükseklikleri minimum ya 300 mm olacak ya da 3H olacak. Döşememiz 12 santim ise kiriş 36 santimden daha küçük olamaz. Ya hem bundan hem bundan daha yüksek, daha büyük olmak zorunda kirişin yüksekliği. Ayrıca tek açıklık için L bölü 10 açıklığın onda birinden daha yüksek olmalı kiriş yüksekliği. Sürekli kirişlerde kenar açıklığın 12'de birinden büyük olmalı. Sürekli kirişlerde orta iç açıklığın 15'te birinden daha büyük olmalı ve konsol kirişlerinde 5'te birinden daha büyük olmalı. L burada hesap açıklığı, aks ortasından aks ortasına, mesnet ortasından mesnet ortasına dediğimiz ara açıklık olarak hesaplanabilir. Sehim kontrolü gerektirmeyen kiriş yükseklikleri yukarıdaki HK kuralına uygun olmalıdır. Bu değerlerden daha küçük kiriş yükseklikleri için sehim kontrolü yapılmalıdır. Nervürlü döşemelerdeki, yani basık, yassı kirişlerde, bunu yapı denetim uygulamaları dersinde size vermiştim. Nervürlü döşemelerin nasıl olması gerektiğini, hangi kirişin ne olduğunu vesaire. Oradan görebilirsiniz. Nervürlü döşemelerdeki basık, yassı kirişlerde yukarıdaki bağlantılarda L yerine serbest açıklık alınabilir. Bu da bir not olarak düşülmüş. Kirişlere gelen yüklerden bahsedelim.
3'e ayrılır. 3 çeşit yük gelebilir kirişe. 1. Kendi ağırlığı. 2. Üzerindeki duvarın ağırlığı. 3. Taşıdığı döşemenin ağırlığı. Kendi ağırlığından başlayalım. A. Kirişe öncelikle kendi ağırlığı, yani zati ağırlık, ölü ağırlık gelir. Kirişin enkesit boyutları ile betonarmenin birim hacim ağırlığı kaçtı? 2,5 tondu değil mi? 1 metreküp betonarme beton bloğu, 1 metreküp beton bloğu 2,5 ton. O da 25 kilonewton bölü metreydi. Tekrar okuyalım. Kirişin enkesit boyutları ile betonarmenin birim hacim ağırlığı çarpılarak bulunur. Ayrıca bu değer ölü yükler için 1.4 olan yük katsayısı ile çarpılmalıdır. 1.4 bizim güvenlik katsayımızdı. Güvenli tarafta kalabilmek için mevcut yükümüzü 1.4 ile arttırarak çarpıyorduk. Onu daha güvenli tarafta kalabilmek için yapıyorduk. Mesela G, biz ölü yükler için G'yi kullanıyorduk. Hareketli yükler için de Q kullanıyorduk. G, D1 eşittir BV kiriş genişliği, HK kiriş yüksekliği çarpı gamma B betonarme birim hacim ağırlığı çarpı 1.4 güvenlik katsayısı. Burada GD1 BV çarpı HK çarpı 35. 1.4 ile 25'i çarptığımızda 35'i bulabiliriz. Küçük örnek verelim. 30'a 61 kiriş için GD1 0.30 metre cinsinden çarpı 0.60 çarpı 35 1 metre 30'a 60 kiriş 6.3 kilonewton. 6.3 kilonewton ne kadardı? 630 kilogram. 0.63 ton gibi. Burada kirişin yan yüzeylerindeki sıvanın ağırlığı tabla döşeme içinde kalan kiriş gövdesinin ağırlığına yaklaşık eşdeğer kabul edilebilir. Ama biz diyelim ki ille de sıvayı da hesap etmek istiyoruz. O zaman boyutları büyük kirişlerde genellikle bu yapılabilir. Yassı kirişlerde daha hassas hesap yapılabilmesi için bunu kullanıyoruz. Boyutları büyük kirişlerde ve yassı kirişlerde daha hassas hesap için şu şekilde işlem yapılabilir. Kirişimiz var ise eğer, kirişimizdeki döşeme kalınlığı 8 santim, kiriş net yüksekliği 32 santim, toplam yüksekliği 40 santim ise kiriş genişliği BV, kiriş artı sıva BV artı 0.03 metre, BV artı 3 santim ise burada genişliği alt yüzdeki sıvanın genişliğinin BV artı 0.03 çarpı HK net HKN çarpı 35 şeklinde hesaplayabiliriz.
Ama dediğimiz gibi kirişin yan ve alt yüzeylerindeki bu sıvanın ağırlığı döşemenin içerisinde kalan kolonun kalan kiriş gövdesinin ağırlığına yaklaşık eşdeğer. Nasıl? Ne demek? Şimdi biz döşemeyi hesap ederken mesnet ortasından mesnet ortasını hesaplıyoruz değil mi? Yani hem şurayı hem burayı kiriş gövdesinin içerisinde kalan döşemenin ağırlığını, döşeme içerisinde kalan kiriş gövdesinin ağırlığını bir kere döşemede hesaplıyoruz. Bir kere de kirişte hesaplıyoruz. Sıva da onlardan iki defa hesapladığımız için birbirine eşdeğer kabul ediliyor. Onun için iki defa hesaplamaya çok da gerek, üçüncü bir defa hesaplamaya gerek olmayabiliyor. Duvar yüklerinden bahsedelim. Duvar yükü kirişin üzerindeki duvar yükleri alınmalıdır. Kirişin sarkmış olduğu duvar yükü alınmamalıdır. Yani kat yüksekliğimiz 3 metre ise kiriş yüksekliğimiz 50 santim ise aradaki duvar ne kadardır? 3 eksi 0.5 2,5 metre. Yani biz döşeme üzerinden döşeme üzerine kat yüksekliğimizi 3 metre olarak belirlediysek, belirlenmişse, yapıyorsak, kirişimiz de 50 santim ise araya yapacağımız duvar yüksekliği 2,5 metredir. Biz duvar yükünü hesaplarken 2,5 metre alacağız. Kat yüksekliğini 3 metreyi değil, kirişi düştükten sonra alacağız. TS 498, 87 ve 97'de çıkan yönetmelikte duvar yükleri hareketli yük olarak mütalaa edilmiştir. Daha önceki yük standardında bir açıklık bulunmadığından duvar yükleri ölü yük gibi de düşünülebiliyordu. Duvar yükü hesaplanırken yük katsayısı 1.6 alınmalıdır demiş. Duvarın 1 metrekaresinin sıvalı ağırlığı duvarın ortalama yüksekliğiyle çarpılarak üniform yük olarak göz önüne alınmalıdır. Pencereli duvarlarda ve çift kanatlı kapılarda yüksekliğin 1/3 veya 1/2'si kadar azaltma yapılabilir. Çünkü pencere varsa orada duvar yoktur. Duvar yoksa yük daha azdır gibi düşünülebilir. Tek kanatlı kapılarda azaltma yapmasak da olur. Büyük açıklıklı kirişlerde kirişin bir kısmında duvar var, diğer kısmında yok ise duvar yükü kısmi yaylı yük olarak göz önüne alınabilir. Duvar yüklerinin hafif olması için yatay delikli hafif tuğla, duvar veya gaz beton, Ytong tercih edilebilir. Daha az, daha hafif bir duvar varsa eğer daha az yük gelecektir. Biz daha az donatı kullanacağızdır. Buna da dikkat edilebilir. İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi'nin proje düzenleme esaslarına göre 10 santim kalınlığında duvar 1 metrekaresi yaklaşık 2 kilonewton yük yapar. 15 santim 2,5, 20 santim 3, 25 santim 3,5, 30 santim yaklaşık 4 kilonewton bölü metrekare olmalıdır. G duvar. Örnek, hemen küçük bir örnek çözelim. Mesela G duvar 2 diyelim. Duvarın G, HK eksi HK. Birinci HK kat yüksekliği, ikinci HK kiriş yüksekliği çarpı 1.6. G duvar dediğimizde buradaki tuğla duvar, bölme duvarların birim hacim ağırlığı. 3 çarpı kat yüksekliğinden kiriş yüksekliğini çıkarıp net duvar yüksekliğini bulursak eğer işte 2.60 çarpı 1.6 dediğimizde G duvar 2 yaklaşık 12.5 kilonewton bölü metre yapar. Yani 1 metrekare 1 metrekare duvar yaklaşık 12.5 kilonewton. 1 metre duvarın ağırlığı. Bunu da geçelim. Ve son olarak döşemelerden gelen yükler var. Biz hurdi döşemeler ve dal döşemeler diye ikiye ayırmıştık döşemeleri. Döşemeler işte uzun kenarının kısa kenarına oranı 2'den küçük veya eşit ise dal döşeme, uzun kenarının kısa kenarına oranı 2'den büyük ise hurdi döşeme demiştik. Şimdi şekilde gördüğümüz gibi bir hurdi döşeme var ise bu yükün ikiye bölünüp yarısı diğer taraf üst taraftaki kirişe, diğer yarısı da alt taraftaki kirişe geldiği varsayılıyordu. Dal döşemelerde de açı ortaylarını alıyorduk. Köşelerden açı ortayları alıp birleştirdiğimizde her bir döşeme, her bir kiriş kendine bakan döşemenin yükünü taşıdığını varsayıyorduk. Şimdi buradaki atıyorum bu kiriş için PD2 yükü PD çarpı LS2 bölü 2. LS2 şuradaki açıortaydan dolayı buradaki yükseklik neyse buradaki yükseklik de o. Kısa kenarın yarısı yüksekliği kadar bir yük alıyor. Örneği çözünce daha mantıklı düşünebileceksiniz. Daha doğru görebileceksiniz. Hurdi döşemelerdeki kısa kenardaki kirişlere yük gelmediği, uzun kenardaki kirişlere de döşeme yükünün yarısının üniform geldiği kabul edilebilir hurdi döşemelerde. Dal döşemelerde de şekildeki gibi kısa kenardaki kirişlere üçgen yük, uzun kenardaki kirişlere trapez yük geldiği kabul edilir. Üçgen veya trapez yükler kirişlere direkt olarak üçgen veya trapez olarak yüklenebildiği gibi eşdeğer üniform yüklere de dönüştürülebilir. Aha, yeni bir şey. Eşdeğer üniform yük. Eşdeğer üniform yük ne demek? Hemen hızlıca anlatayım.
Mesela bir dal döşeme geldiğini düşünelim. Burada uzun kenara bir trapez yük geliyorsa bu trapez yükü biz eşdeğer üniform yüke çevirebiliriz. Bunu da normalde PD çarpı LS eksi LS kısa kenar çarpı 0.5 eksi 1 bölü 6 çarpı M kare. M uzun kenarın kısa kenarın oranı. Şimdi bunu çok uzun bir formül. Her seferinde tek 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 hesaplamamak için bir abak, bir tablo yapılmış. Bu tabloda da işte parantez içindeki kısma mü denilirse eğer bizim uzun kenarın kısa kenarına oranı M ve mü değerleri var. Bunu bir formülize edilmiş. Demiş ki eğer uzun kenarın kısa kenarın oranı 1.3 ise mü yaklaşık 0.401'dir. Yani biz burada trapez yükü eşdeğer üniform yüke çevirirken PD çarpı LS çarpı mü 0.401 yazarsak sanki trapez yük eşdeğer üniform yükmüş gibi hesap edebiliriz. Bunu deprem yönetmeliği de TS500'de kabul ediyor. Buradan işlemi daha hızlandırabiliriz. Trapez yükteki formül bu. Üçgen yükteki formül de PD çarpı LS bölü 3. Daha basit. Eğer bir üçgen yükümüz varsa yukarıdaki 1 metrelik döşemenin alanı 1 metrelik döşemeden gelen yük çarpı kısa kenar bölü 3. 3'te birini alıyoruz. Eşdeğer üniform yükmüş gibi görüyoruz. Bunu da örneğimizde tablodan farklı şekillerde kullanarak sizlere göstermeye çalışacağım. Bir de tekil yükler var. Kirişlere gelebilecek yükler. Dedik ya saplama kirişler var. Saplama kirişler normal çerçeve kirişine saplanmış tekil yük olarak bindirilmiş olabilir. Onlar da kirişe ayrı bir yük getirebilir. Saplama kirişin oturduğu kirişlere saplama kirişin uç kesme kuvveti tekil yük olarak saplama noktasında yüklenir. Saplama kirişin uç momenti ana kirişte burulma momenti meydana getirir. Ancak bu burulma uygunluk burulması olduğundan ihmal edilebilir. Yani sadece düşey tekil yük göz önüne alınır. Boyuna donatı kurallarından bahsedelim. Kirişlerde altta ve üstte en az 2 fi 12 donatı bulundurulmalıdır.
En az. Ne bunlar? Montaj donatısı. Yani kiriş dikdörtgen olduğuna göre, daha çok dikdörtgen olarak teşkil edildiğine göre ne yapacağız? Altta iki tane, üstte iki tane olacak ki etriyeyi bağlayabilelim. Etriyeyi montaj edebilelim. Bu nedenle en az 2 fi 12 altta, 2 fi 12 de üstte donatı bulundurulmalıdır. Yüksekliği 60 santimden fazla olan kirişlerde de gövde donatısı bulundurulmalıdır. Bundan yapı denetimi uygulamaları dersinde de bahsetmiştim. Ayrıca Rho min kiriş için Rho neydi? Donatı oranı. Donatı oranı, kirişin donatı oranı 0.8 çarpı FCTD bölü FYD olmalıdır. Basit şekilde şöyle hesaplayabiliriz. C16 için yaklaşık kiriş alanının 10.000'de 20.5'i kadar donatı olmalıdır. C18 için 10.000'de 22'si, C20 için 10.000'de 23.5'i gibi. Bu kritik değerlerdir. Bu minimum değerlerdir. Bunun daha altına düşemiyoruz kirişteki donatı oranında. Bu değerler taşıma gücü tablolarında da belirtilmiştir. Bu minimum oranlar kirişlerin hem açıklığında hem de mesnetinde uygulanmalıdır. Açıklıkta uygulanırken pilyeler göz önüne alınmamalıdır. Minimum donatı oranında pilyeler hesaba katılmamalıdır yani. Yönetmeliklerde minimum donatı çapı fi 12 olarak verilmesine rağmen çok katlı betonarme binalarda en az 14'lük donatı kullanılmalıdır. Kullanılması önerilir. Böyle bir yönetmelik, böyle bir kural yok ama 12'lik montaj donatısı yerine eğer çok katlı bir betonarme donatı yapı yapıyorsanız en az 14'lük donatı kullanılması da faydalıdır. Arada çok bir fark yoktur 12'lik ile 14'lük donatı arasında. Bir de rho eksi rho üssü var. 0.85 rho betondan daha küçük olmalıdır. Bunlar yeniden dağılım kuralları olup deprem bölgelerindeki kirişlerde bu kurallara muhakkak uyulmalıdır. Çekme donatısı oranı 10.000'de 200'den daha büyük veya eşit olmalıdır. Bu da unutulmaması gereken ayrı bir kural. Enine donatı kurallarını daha önce vermiştik. Bir önceki derslerimize bakarsanız orada enine donatı kuralları, kirişlerde enine donatı kuralları diye bahsetmiştim. Oradan bakabilirsiniz. Hızlı geldik. Örneğe geldik. Bir sonraki dersimizde bu örneğimizi çözeceğiz. K205 ve K210 kirişlerindeki yüklerimizi hesaplayacağız. Donatılarımızı hesaplayacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.